Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere video nasıl kesilir, birleştirilir veya yavaşlatılır, montajlanır onu göstereceğim. Öncelikle buradan videomuzu seçelim. Evet. Sonra bunu buradan tutup buraya atıyoruz. Oynatalım. Bakın ilerliyor. Burada yavaşlatmak istediğiniz veya kesmek istediğinizde istediğiniz bir yeri durduruyorsunuz. Evet. Burada bakın makas, yani kes işareti var. Buna tıkladığınızda kestiğiniz yerden sonrasını devam ettirir. Bununla birlikte birleşir yani. Sonra burada yavaşlatmak istiyorsanız burada playback speed var. Buna tıkladığınızda bunun hızını ayarlarsınız. Yani şunu bir elli altmışa getirelim. elli beşe getirelim. Bakın devam ettirdiğimizde ağır çekim olur. Gördüğünüz gibi. Sonra tekrar yavaşlattıktan sonra hızlandırmak istiyorsanız tekrar kesersiniz. Bunu yüze ayarlarsınız. Gördüğünüz gibi. Sonra bunu nasıl kaydedelim diyorsanız burada share var, paylaş yani. Burada video oluştura tıklarsanız H D V, yani ikinci tıklarsanız burada isterseniz yedi yüz yirmi p ya da bin seksen p, hangisini istiyorsanız onu seçersiniz. Ben yedi yüz yirmi p'yi seçeyim. Evet. Burada kaydetmek istediğiniz adı yazarsınız. Önemli değil zaten. Evet, değiştirilsin. Merhaba arkadaşlar. Videoyu kesmek zorunda kaldım çünkü bilgisayarı yeni formatladığım için bazı programlar eksik. O yüzden hata veriyor program ama sizde hata vermeyecektir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.